Evet. Şimdi bugün iki güzel hanımefendi ile e, böyle kısa da olsa hani e, bence çarpıcı bir konu konuşacağız. E, Sanko Holding burada, bir de ev sahibimiz burada. Ben ikisine de hoş geldiniz diyorum. İzninizle bir rol çalayım, ufak bir hikaye anlatayım. Yıllar yıllar evvel doksan dokuz depreminden sonra o zaman böyle daha henüz çırak bankacıyken e, Antep'te müşteri ziyaretlerindeyiz. Ondan sonra işte sizin holdingi de ziyaret ettik. İşte toplantı sonrasında dediler ki sizi işte yöneticimizle görüştürelim dediler. Bir odaya girdim. Ya diyorum yönetici ama hani genel müdür falan herhalde diyorum. Sonra Abdülkadir Bey'miş. Kulakları çınlasın. Bize o zaman şey demişti. Tam deprem sonrası olduğu için şimdi dün de biliyorsunuz daha doğrusu sabahta deprem oldu. Ne işiniz var İstanbul'da deprem bölgesinde demişti.
Ya, evet.
Evet, selamlarımı da iletirseniz sevinirim.
Baş üstüne.
Peki şimdi e, iki tane ev sahibimizle yeşil finansman ve sürdürülebilirlik üzerine konuşacağız. Ben izninizle e, soruları kendilerine iletmek istiyorum. E, öncelikle isterseniz misafir taraftan başlayalım. Şimdi e, etki yatırımcılığı, E S G yatırımcılığı, sürdürülebilirlik son yılların hani en gözde, e, en popüler kavramlarından bir tanesi. Geçmişte daha çok sosyal sorumluluk ve bu tarz konular hani gider kalemi olarak gözüküyordu. Sonrasında neyse ki oralardan kurtulduk. Artık bir zorunluluk haline de gelmeye başladı ama en önemlisi gerçekten faydasını hani görmeye veyahut da anlamaya, hissetmeye başladık. Ama onun etrafında tabii yapılması gereken bir sürü başlık var. Haliyle bunun finansmanı da önemli. Orada da özellikle sürdürülebilirlik açısından, çevre etkileri açısından yeşil finansman, işte yeşil tahviller, keza ihracatçılar açısından karbon vergisi, işte sürdürülebilirliğin zaten bir parçası olarak geçiyor. Tabii bunların bir de şirketin performansıyla, ihracatıyla, cirosuyla, karlılığıyla da bir etkileşimi olması gerekiyor. Bunun dengesini, optimum noktasını nasıl bulmak gerekiyor? Hani bir böyle sorayım isterseniz size soruyu. İkincisi onun peşinde de sizde holdingde neler yapılıyor? Zaten en yetkili herhalde kişi olarak cevaplamak istersiniz diye düşünüyorum. Aynı soruyu size de yönelteceğim ama siz tabii farklı bir pencereden bakıyor olacaksınız. Evet. Dolayısıyla sorum ikiniz için de geçerli. Tekrardan başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Söz sizin.
Öncelikle e, Kurumsal Sorumluluk Derneği'ne ve ev sahibimiz Q N B Finans Bank'a ben de ayrıca teşekkür ediyorum. Aynı zamanda ben de bugün bir e, heyecan yaşıyorum çünkü bugün benim aynı zamanda doğum günüm.
Aa, ne güzel.
E, o yüzden sahnede olmak güzel, keyifli. E, tekrar teşekkür ediyorum. Evet, e, çok güzel bir soru ve özellikle son dönemde çok fazla konuşulan e, bir konu. E, tam olarak odağımızda. Yeşil finansman dediniz. Artık konuya şöyle bakıyoruz. Yeşil finansman ya da kırmızı, yeşil ya da kırmızı. Yani bir ya da sıfır. Artık bir alternatif olduğunu düşünmüyoruz. Bütün yatırımları da bu anlamda e, ilerletiyoruz ve bu şekilde iş yapışımızı da modelliyoruz diyebilirim.
Ee, özellikle bu bahsettiğiniz karlılık, ciro, yeşil finansman, yaptırımlar bence e, interbeing, yani aslında birlikte var olma, hı hı. birlikte e, hareket etmeyle alakalı bir konu. E, bir kağıda baktığınızda, ben bu metaforu çok seviyorum, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kağıda baktığınızda aslında bulutu görüyorsunuz. Buluttan çıkan yağmur suyu toprağa e, değiyor. Toprağa ulaşan yağmur suyu fidanı besliyor ve akabinde tekrar siz selülozu elde edeceğiniz ham maddeyi elde etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla zincirde herhangi bir şeyin eksilmesi bütün zincirin e, e, başarısızlığına sebebiyet veriyor. Bu anlamda bu benzetmeyle e, lineer e, ekonomiden e, döngüsel ekonomiye geçmenin de e, temelini oluşturan bir benzetme olduğunu düşünürsek, özellikle döngüsel ekonominin bir parçası olamayacak kurumların da e, kaybolmayla, e, var olamayışıyla e, karşı karşıya geleceğinizi düşünüyoruz. Bu kapsamda da sonuca değil, sürece odaklanmak gerektiğini söyleyebilirim. E, bu durumda çevresel, sosyal ve etkileşim dönüşüm projesinde bir sene önce başlattığımızı söylemek istiyorum. Çünkü özellikle yönetişimden çok bahsetmiyoruz, çok çevre ve sosyal odaklı konuşuyoruz ama yönetişimin kuvvetli olmadığı, yönetişimin temellerinin sağlam olmadığı bir noktada çevre ve sosyal anlamda etkilerin de çok efektif olmayacağı inancındayız. O yüzden bu dönüşümü başlattık. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi e, işin hilesi dürüstlüktür hı hı. diyen e, Konukoğlu ailesinin vizyonuyla yüz yirmi yıldır e, birlikteyiz. O yüzden etik özellikle e, bizim e, iş yapışlarımızın esaslarını oluşturuyor. E, bu anlamda özellikle topluma değer veren ve yenilikçi, e, te, yenilikçi e, çözümlerle birlikte hareket etmeye çalışıyoruz. O yüzden özellikle son dönemde e, geliştirdiğimiz tekstil atıklarından e, geri dönüştürülmüş elyaf üretiminden bahsetmek istiyorum birazcık. Biliyorsunuz tekstil bizim lokomotif sektörümüz. Ambalaj üretimi, aynı zamanda yenilenebilir enerji ve e, çimento tarafında da aktifiz. Özellikle son dönemde yüz milyon ton, senelik yüz milyon ton tekstil atığının bulunduğu bir noktada bizler şu anda dünyada yüzde birinin geri dönüştürüldüğünü görüyoruz. Hı hı. Bu anlamda tekstil atıklarından geri dönüştürme noktasında bugün Türkiye'de seksen bin ton geri dönüştürülmüş elyaf üreterek dünyadaki çok büyük ileri gelen markalara geri dönüştürülmüş elyaf e, temini sağlıyoruz. Onların değer zincirine özellikle de atık olarak gördüğümüz, az önce de çok şahane bir performans izledik. Atık olarak gördüğümüz her şeyin aslında tekrar ekonomiye kazandırılması, yine e, cari açığın kapatılması, e, bir şekilde ekonomiye tekrar kazandırılması bizim için çok kıymetli. Yine süperfilm tarafında ambalaj üretiminde yüzde yüz sürdürülebilir ham madde kullanımı, hı hı. biyobozunur ürünlerin kullanımında yatırımlarda bulunuyoruz. E, akabinde Yenilenebilir enerji zaten odağımızda.
Hı hı.
E, bin megawatt e, portföyle Türkiye'nin üçüncü büyük yenilenebilir enerji portföyünün sahibiyiz. Önümüzdeki on sene içinde de inşallah e, iki buçuk katına çıkararak e, liderliğe e, ilerlemeyi düşünüyoruz.
İnşallah. Süper.
Bu anlamda yenilenebilir enerji ve enerji verimliliği odağımızda diyebilirim. Tabii bütün bu çevreye olan etkilerimizi konuşurken özellikle de e, girişteki konuşmadan da aldığımız üzere topluma değer yaratırken aslında biz hep e, sağ olsunlar e, Sani Konukoğlu Vakfı'yla da var oluyoruz ama kazancımızı nereye harcadığımızdan ziyade kazancımızı oluştururken aslında topluma ve insana nasıl dokunduğumuz kıymetli. Yani işi yaparken aslında ne yapıyoruz? Bu çok kıymetli. O yüzden özellikle insan kaynakları e, departmanı kapsamında ve bizim ailenin de uzun yıllardır önem verdiği, bugünlerde de çok fazla üzerinde konuştuğumuz Kadınlar Günü'nün vesilesiyle de cinsiyet eşitliği konusunda kadın istihdamı e, odağımızda. E, hem yerel hem de uluslararası e, paydaşlarla çok farklı projeler yapıyoruz. Özellikle bir tanesinden bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Sanko Tekstil tarafında e, bir pilot proje başlattık. Kadın aday gösterildiğinde daha farklı bir ödül ve teşvik sistemi e, kurduk. Çok da güzel işlediğini fark ettik. Beraber işe gelmekten tutun birbirlerini ikna etmeye kadar giden bir yolculuk. Ama tabii sadece kadın istihdamında sayıya değil, aynı zamanda kadınların yönetimde, yani yönetim kurulunda hı hı. ve özellikle de üst düzey yöneticiler e, seviyesinde yer almaları bizim için çok kıymetli. iki bin otuzda yüzde elli kadın hedefiyle e, Sanko Holding olarak e, ilerliyoruz. Bunu da paylaşmak isterim. E, birbirine gelirsek yine bu interbeing kavramı tekrar göndermek, e, dönmek istiyorum. Finansmanın, yeni gelen bütün yaptırımların, özellikle finansman tarafındaki kısıtlamaların, bahsettiğiniz gibi karbon vergisinin birbirinden ayrılmaz bir bütün olduğunu düşünüyorum. Asla tehdit olarak görmüyoruz Sanko Holding olarak. Bu anlamda artık uzun vadede değil, kısa ve orta vadede de sonuçlarını görüyoruz. Yaptığımız bütün sürdürülebilirlik yatırımlarıyla da takdir gördüğümüzü söyleyebilirim. Özellikle kurumsal tarafta ve aynı zamanda finansal kuruluşlarla da işbirliği içinde çalışıyoruz. Bu anlamda özellikle ekosistemin dönüşmesi bizim için çok kıymetli. Bir fırsat olarak görüyoruz bütün bu yaptırımları. Dönüşümün bir parçası değil aslında, kendisi olmak hedefindeyiz. Biraz da zamanımız kısıtlı olduğu için böyle bir toparladım. Tekrar teşekkür ediyorum.
Süper. Normalde iptal olmasaydı, evet aynen.
Çok güzel toparladınız, bravo.
Normalde iptal olmasaydı yarın Antep'teydim.
Öyle mi?
Evet, orada bir uzay üzerine bir şey olacaktı belediyenin şeyiyle ama işte bu seçimler nedeniyle ertelendi. Geldiğimde hani bizzat yerinde inceleyeceğim ona göre.
Lütfen bekliyoruz her zaman.
Tamam, seve seve.
Özellikle de bölgede bunu da eklemek isterim Yeliz Hanım izin verirse. Çünkü Q N B Finans Bank'la da çok güzel işler ilerletiyoruz. Hem yerel hem de uluslararası kalkınma bankalarının özellikle bu konudaki rolü çok büyük. Çünkü burada aslında sadece finans kaynağı değil, aynı zamanda biliyorsunuz Yine zira Q N B Finansbank da dahil olmak üzere belli kuruluşların ne yazık ki etik değerlere izlemeyen kuruluşlarla çalışması söz konusu değil. Artık dediğim gibi ya bir ya da sıfır. Dolayısıyla bir alternatifi yok. Bu anlamda da değer yaratarak e, yatırımlarımızı yapmaya devam edeceğiz.
Süper. İzninizle bir dakikanızı alayım, bir ek yapayım. Çünkü tekstil ağırlıklı çalıştığınızı biliyorum. Karbon vergisi de en çok sizi hani zaten yapmama gibi bir şansımız ve lüksümüz de yok Türkiye açısından da.
Evet.
Özellikle ihracat pazarı açısından da A B regülasyonları nedeniyle. O noktada şeyi söyleyeyim. Ben Arel Üniversitesi'nde aynı zamanda öğretim üyesiyim. E, bizim Kalkınma Ajansı destekli bir polimer kompozit e, şeyimiz var, merkezimiz var. PODKAM diye geçiyor. Orada işte çok boyutlu yazıcılar vesairenin dışında şeyi de yapabiliyoruz. Ee, örneğin mesela muz kabuğundan ve kahve çekirdeğinden mesela işte yanmaz, koku geçirmez veyahut da işte terletmez tarzda mesela fiberleri hani geliştirmek gibi.
Evet. Evet. Hı hı.
Arzu eden herkes misafirimiz olabilir. Seve seve gezdirmek isteyebilirim. E, bütün sanayileri bu arada İstanbul'da bildiğim kadarıyla halihazırda tek, zaten Türkiye'de de beş tane falan varlar. E, özel sektörde de bu anlamda özellikle bu ihracat veyahut da hani iş geliştirme, inovasyonun dışında e, özellikle ihracat yapan şirketleri o yurt dışının istediği işte e, şeyleri, raporları da sunan hani bir merkez aynısı.
Evet, minimum düzeyde recycle edilmiş fiberlardan tutun, biyobozunur e, malzemeler.
Evet, aynen. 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 Kesinlikle.
Özellikle yüzde yüz geri dönüşebilir malzeme üretimi. İyi ki söylediniz. Özellikle de tekstil tarafında gerçekten e, araştırma ve geliştirmeye yatırım yapmak, geleceğe yatırım yapmak. Yani var olmak istiyorsanız artık hem dijitalleşmeye hem de izlenebilir olmaya, özellikle şeffaflığa değer vermeniz gerekiyor. Bu arada hem ben ziyaret etmek isterim bizzat, hem de biz sizi ağırlamak isteriz.
Seve seve.
İnegöl'de şu an dünyanın en büyük e, tekstil e, laboratuvarına sahibiz.
Süper.
E, bekleriz lütfen, e, ağırlamak isteriz sizi.
Süper. Ee, bir de mesela ihracatta mesela otomotiv sektöründen örnek vereyim. Boyanın içindeki işte malzemenin hani ne olduğu veyahut da işte hani kanserojen mi değil mi vesaire ya da alaşımının ne olduğu gibi. Bu Covid koronavirüsü tespit eden mesela o mikroskop altı yüz bin kez büyüten mesela orada da var. Gerçekten çok etkileyici. Hani ben defalarca gezmek durumunda olduğum için her seferinde aynı şekilde etkileniyorum. Hepimiz misafirimizsiniz diyeyim. Çok rol çaldım. Hemen sözü size bırakayım çünkü finansman tarafı da en az bunun kadar önemli.
Yok estağfurullah, çok çok keyifli gerçekten. Aynen.
Ee, hani bu işin sonuçta tek başına hani sadece öz sermaye ile karşılanması hani kolay değil, mümkün değil.
Mümkün değil.
Artı regülasyonlardan bir tek hani normal üretim işletmeleri de etkilenmiyor. İşin finans bacağı da var. Aynı soruyu size de yönelteyim.
Tamam. Ben öncelikli olarak yeşil e, finansmana ya da iklim farkındalığına geçmeden önce biraz aslında Q N B Finansbank'ın sürdürülebilirlik stratejisinden başlamak istiyorum. Çünkü kurumsal sorumluluk zirvesindeyiz. Kurumsal sorumluluk aslında Q N B Finansbank'ın e, kemiklerine, iliklerine işlemiş durumda. Sürdürülebilirlik stratejimizi de aslında bu kurumsal sorumluluk e, farkındalığıyla oluşturmuş durumdayız. Aslında bizim stratejimizin, sürdürülebilirlik stratejimizin e, ana teması dünya ile bir olmak.
E, ne demek istiyoruz aslında? Çocuklarımıza daha adil ve yaşanabilir bir dünya bırakmak için dünyayla bir olmayı tercih ediyoruz dedik. Dünyayla bir ama daha geniş bir tanım. Yani sadece yerküre değil, demin konuştuğumuz üzere bir aslında döngü. Dünyada yerküre var, iklim var, canlılar var, hayvanlar dahil olmak üzere ve tabii ki öncelikle insanlar. Biz bunların hepsini kapsayan bir sürdürülebilirlik stratejisi aslında uygulamaya çalıştık. Bunun bir bacağı biraz sonra tabii oraya geleceğim. İklim farkındalığı yaratmak, iklim değişimine karşı önlemler almak, savaşmak. Ama tabii ki bizim için çok daha kritik olan bir alanda e, sosyal e, anlamda aldığımız aksiyonlar. Yani çocuklarımız için, gençler için, e, cinsiyet eşitliği için farkındalık yaratmak e, ve stratejiler üretmek. Ne yapıyoruz bunları yaparken de aslında bütün bu stratejileri yaparken bir dönüyoruz kendi içimize bakıyoruz Q N B Finans Bank olarak. Çünkü insan gerçekten, insanlar ya da kurumlar kendileri gerçekleştirmedikleri, kendileri aksiyon almadıkları konuları toplum için uygulayabilecekleri stratejilere dönüştürmelerine imkan yok. Ee, sosyal anlamda yaptığımız projeler bir öncelikli olarak e, geleceğe emanet edeceğimiz tabii ki çocuklar. Çocuk e, Q N B Finans Bank için çok kritik bir e, tema. E, Minik Eller Büyük Hayaller diye bir platformumuz var. Bunun altında hem iklim farkındalığı yaratmak anlamında hem de çocukların gelişimine destek olmak üzerine e, çok yüksek, yani yüzlerce proje yaptık şimdiye kadar. E, bu anlamda çocuklara odaklanmak Q N B Finans Bank için stratejik bir önem. E, bunun paralelinde cinsiyet eşitliği bizim için çok önemli bir tema. Cinsiyet eşitliği rehberimizi yayınladık iki bin yirmi üç yılında ve yine senin söylediklerine paralel cinsiyet eşitliği teması, yani üzerinde çok kolay konuşulan bir tema ama net hedefler koymadığınız sürece, bu hedefleri takip etmediğiniz sürece ve şeffaf bir şekilde ne aksiyonlar aldığınızı açıklamadığınız sürece böyle sadece güzel konuşulması hoş bir konu olarak gündemimizde kalıyor. Biz ücret eşitsizliği hedefi olmak üzere beş ana hedefte, şimdi çok detaylarına girmeyeceğim, hedeflerimizi açıkladık. Bunları da periyodik bazlarda kamuoyuna nasıl gittiğimizi, ne projeler yaptığımızı açıklayarak destekliyoruz. Cam tavanı kırmak burada bizim en önemli stratejilerimizden bir tanesi. Üst düzeyde kadın oranını desteklemek. Bu da banka olarak aldığımız en önemli hedeflerden bir tanesi. Bunun yanında sosyal anlamda yaptığımız bir sürü proje var. Etik ve ahlaklı çalışma koşulları anlamında, engellilere yönelmek anlamında, dijital anlamda bankacılıkta kapsayıcılık sağlamak, tabii ki kağıtsızlığı ve daha fazla insanı finansal sisteme sokmak anlamında yaptığımız bir sürü aksiyonlar var. Şimdi çok vakti almamak için oralara çok detaylı girmiyorum ama keyifle isteyen zaman herkesle çok rahatlıkla konuşabilirim.
Yeşile dönersek aslında iklim farkındalığına, orası, orada da bizim iki tane şapkamız var. Yine aynı şekilde dönüyoruz, öncelikli olarak kendimize bakıyoruz. Biz aslında kendi ayak izimizi yok etmek için ne yapıyoruz? Çünkü hani Finans Bank olarak da ciddi bir karbon ayak izimiz var. iki bin yirmi iki yılından beri karbon ayak izimizi operasyonel tarafta yüzde yetmiş oranında azalttık. Bu anlamda da aksiyonlar almaya devam ediyoruz. Örneğin bütün enerjimiz yenilenebilir elektrikten sağlanıyor. Ama ne yaptık? Kendi enerji yatırımımızı yaptık ki kendi yeşil enerjimizi çok yakında üretelim, öz tüketimimiz için bir step daha öteye taşıyalım. Atık yönetimi anlamında, elektrik tüketimi anlamında aslında birçok aksiyon alıyoruz. Bunların da aslında en önemli e, nihai sonucu C D P raporlaması vardır biliyorsunuz, bağımsız bir kuruluş. Aslında biraz e, sürdürülebilirliğin reytingi diyelim, Moody's'i, Fitch'i gibi. E, orada reytingimiz Global A, e, yani sadece üç yüz kırk üç kurumda olan bir reyting, yirmi beş bin kurum içinden dünya çapında.
Hı hı.
Ee, ve Türkiye bence bu anlamda farkındalığı yüksek bir ülke. Türkiye'de de birçok kurum var aslında A reytingi olan. Bu da hani Türkiye'nin hep kötü yanlarını söylüyoruz. Aslında çok güzel, çok iyi şeyler de oluyor. O anlamda da kritik. Ben bu reyting alınmasını, yani bu böyle hani süs olarak yapılan bir şey olarak algılanmamasını e, istiyorum. Çünkü şeffaflık sağlamak, toplumda farkındalık yaratmak aslında bu alınan ödüllerle, reytinglerle, endekslere girilmesiyle oluyor. Biz cinsiyet eşitliği çalışmasının paralelinde de mesela Bloomberg Cinsiyet Eşitliği Endeksine girdik. Bunlar dediğim gibi hem şeffaflık yaratıyor hem de aslında bir kuruma yol haritası çizerken de orada eksikliklerinizi görüp aksiyon almanızı sağlıyor. O anlamda da çok kritik. Yeşilli ne yapıyoruz bu sefer banka olarak müşterilerimiz kısmına girersek, orası bizim için çok daha önemli bir sorumluluk aslında. Kurumlara destek olmak. Avrupa Birliği ile beraber, Avrupa Birliği'nin iki bin elli taahhütüyle beraber Avrupa Birliği'nde tabii ki yeşil farkındalığı çok arttı ve buna bağlı olarak da sınırlı karbon düzenlemesi hayatımıza girdi. Ne olacak? iki bin yirmi altı itibarıyla birçok kurum aslında, birçok kurum Avrupa Birliği ile çalışan kurum ki ihracat yapan kurum ki yüzde elli ihracatımız neredeyse Avrupa Birliği ile ciddi vergilendirmelere tabi olacak. Ya bu maliyetlere katlanacaklar ya da pazar payı kaybetmeye başlayacağız. Şimdi büyük kurumlar, Sanko gibi kendi yollarını çizebiliyorlar, kendi aksiyonlarını alabiliyorlar. Ama tabii daha küçük ölçekli ticari müşterilerimize, KOBİ'lere geldiğimiz zaman biz onlarla biraz yürüyerek finansmanın yanında da danışmanlık da vererek aslında onları yönlendirmeye çalışıyoruz.
Hı.
Ticari bankacılık ekibimizle kurduğumuz çok güzel bir yeşil paketimiz var. Bu aslında step step aslında KOBİ'lerle beraber yürümemizi bu yolculukta sağlıyor. Onlara destek olmamızı. Ne yapıyoruz öncelikle? Karbon ayak izlerini ölçebilmeleri için, yani çünkü bir kere öncelikle bilmeniz gerekiyor ki önlem alabilirsiniz.
Doğru.
Ölçebilmeleri için onlara tool'lar veriyoruz. Nedir? Dijital köprü platformumuz var bizim. Onun altında karbon ayak izini ölçümüne yönelik e, modüller var. E, bunları sağlıyoruz müşterilere. Orayı sağladık. Bir sonraki step, evet ölçtük ama ne yapacağız yani? Bunu nasıl yöneteceğiz?
Hı hı.
Orada danışmanlık anlamında devreye giriyoruz. Bizim şu anda sahadaki bütün çalışanlarımız sürdürülebilirlik anlamında, yeşil dönüşüm anlamında eğitimler aldılar. Bu eğitimlerin yeterli olmaması durumunda, daha detaylı çalışmalar yapılması durumunda da danışman paketleri veriyoruz, indirimler sağladığımız.
Hı hı.
Ölçtük, ne yapacağımızı üç aşağı beş yukarı belirledik. Tabii ne oluyor o zaman da finansman paketi devreye giriyor.
Doğru.
Orada da bir yeşil dönüşüme yönelik daha uygun maliyetli finansman paketimiz söz konusu. Ve birazcık da teşvik anlamında şöyle bir şey yaptık. Zaman içinde karbon ayak izini yok eden müşterilerimizi, azaltan müşterilerimizi, yok etmek çok iddialı bir kelime oldu. E, maliyet avantajı sağlıyoruz. Örneğin yüzde yirmi karbon ayak izinizi azalttınız, bir skala aşağıdan e, maliyetlendiriliyor.
Hı hı.
Daha fazla aksiyon aldılar, bir step daha aşağıdan. Bu birazcık hani win-win, hem toplum kazanıyor, hem doğa kazanıyor, hem de kurumun da bu arada maliyetleri düşüyor. Bu şekilde aslında bu paketleri geliştirerek e, müşterilerimize destek olmayı hedefliyoruz. Aslında genel çerçeve böyle.
Süper. Süper. E, tam ben bir soru soracaktım. Soru almadan evvel varsa bu arada hani hazırlığımızı da yapalım. E, ama süremiz limitli, hızlıca almamız gerekiyor. Tam o- hani soracaktım ama aslında kısmen cevapladınız. Hani bir süre sonra kredi alırken aslında tahsis sürecinde bir kriter haline gelir mi diyordum ama siz fiyatlama tarafında aslında başlamışsınız.
Fiyatlama tarafında zaten aldık. E, kredi tarafında da tabii biraz sonra aksiyona dönüşecek. Yani aslında hedeflerimiz de var bu anlamda. Çünkü neden? Aslında bizim yurt dışından sağladığımız finansmanlarda da aslında yeşil kredi portföyümüz bir ön koşul olarak karşımıza çıkmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü bütün dünya bir yere koşuyor.
Doğru.
Yani sadece Türkiye'nin hedefi değil bu. Yurt dışında da bu hedefler var. Orada çalışan kurumlar da yeşil portföylerini arttırmaya çalışıyorlar. Bize finansman verenler bizim de aslında aldığımız bu finansmanı yeşil projelerde kullanmamızı istiyorlar. Bu nedenle kredi politikalarımıza da yavaş yavaş inmeye başladı tabii ki bu farkındalık.
Süper. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, Özde Hanım'a veyahut da Yeliz Hanım'a sorusu olan var mı?
Eğer yoksa ben küçük Yeliz Hanım'ın söylediği şeye bir ekte bulunmak isterim.
Tabii, lütfen.
Özellikle bahsettiği gibi küçük ölçekteki şirketlerle bizlerin de değer zincirinde yer almaları çok kıymetli. Yani özellikle sizlerden aldığımız kredilerle ya da sizlerin de kaynaklarıyla birlikte uluslararası finansman, e, ben de o süreçte çalışmış biri olarak söylemem gerekirse sadece kredi verdiğiniz kurumu değiştirmiyorsunuz.
Aynen.
Verdiğiniz krediyi kurumda değiştiriyorsunuz, aynı zamanda onun bütün değer zincirini değiştiriyorsunuz.
Doğru.
Çünkü bizlerin de çalıştığı kurumları biz de kendimiz önce olarak onlara pozitif etki yaratmakta fayda sağlıyoruz.
Süper. Evet, süre yani gönül istiyor ama bir yerde kesmem gerekiyor.
Fazla bile hızlı mı olduk acaba diye düşünüyorum.
<laughs> O yüzden ben ikinize de teşekkür ediyorum. Hem güler
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
yüzleriniz için hem katkılarınız için. Sizlerin de Sizlerin de bence farkındalığı yüksek olan şirketlerin, holdinglerin bence bankalarla daha fazla iç içe geçip bence bunu Anadolu'da daha fazla anlatması gerektiğini düşünüyorum şahsen. Çünkü biz hocalar bir yere kadar anlatabiliyoruz ama işin içerisinde sizlersiniz. O yüzden hani sanki sizlere daha da fazla rol düşüyor gibi düşünüyorum.
Kesinlikle doğru.
Evet.
Teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.